Sizlerle beraber Keremcan'la videomuzu çekiyoruz.
<coughs> Evet.
Survivor serimiz. Keremcan sen de hoş geldin de.
Hoş geldin.
İşte böyle arkadaşlar, devam ediyoruz. Keremcan sen kendi videonda konuş, ben de kendi videomda konuşacağım.
Tamam.
Zaten yan yanayız. Öyle.
Tamam. Sen orada ev kurdun, ben burada. Burada zaten çok tahta var.
Evet arkadaşlar. Uy uy. İşte böyle.
Ben yanlışlıkla tahta kırarken çileri kırdım.
Olabilir.
Arkadaşlar birazcık hastayım.
Ben de hastayım. Keremcan bana hastalığımı bulaştırdı. O yüzden ona dislike atın.
Ya bak ya, <laughs> ne yapıyorsun?
Bilmiyorum.
Ben öyle.
Daha yeni başladık. Ya çok sıkıcı ya. Ya neden ben bunu koydum? İşte böyle.
Lan <laughs> yetişmiyor. Ben kitap yapabilirim ne alaka?
Çünkü odunum var. Odunla yapılan her şeyi gösteriyor. Şimdi ben hemen tahta kazma.
Lan dönmüyor.
Kaz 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 kaz.
Lan herkes zıplıyor. Çok daha tahta çıkıyor.
Abi otomatik zıplama ya.
Ben de otomatik zıplama açık değil.
Nereye gidiyorduk?
Şimdi
Nereden gidiyorduk?
lan he.
Nereden miydi?
36 tane tahta oldu.
Aa, kapalı, tamam. Çok küçük bir şey ya. Kendi kendine zıplıyor. Devam edelim.
Lan. Bir de birazcık çubuk. Hı. Şimdi
Kaz, tamam, taş devri.
kazma nerede? Ben kazma yok.
İsmim çok güzel arkadaşlar.
Ha, bunlar çıkınca görünüyor.
Keremcan ismi ne ya? Keremcan 36'ymış.
Şunu da alayım. Her şeyi alayım işte.
Biraz taş kazalım arkadaşlar.
Bak.
Bir de böyle videoların gelmesi için bol bol like atmayı unutmayın. Bence güzel olacak. Uy, nereye geldik?
Ben bakıyorum kazıyorum.
Hemen lavlı bir yere geldik. Koş.
Cidden mi?
Evet. Sen dur. Sen kendin kaz. Crafting table burada.
Taş yerine geldik.
Şunu şöyle. Bir tane şöyle, bir tane de böyle. Bunu da hemen alalım.
Taş yerine geldik.
Zaten kömür çıksa iyi olacak.
Demir falan çıksa bayağı iyi olur.
Ama bana hemen kömür lazım. Çünkü karanlık ol.
Bana lavlı bir yer geldi.
Aa kömür, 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 kömür.
Aferin. Tamam tamam. <laughs> Aa kömür. Ben de kömür buldum. Acaba Keremcan'la bu kömürleri kırdıktan sonra buluşacak mıyız? Bu arada sürüm 1.12.2 arkadaşlar.
Evet. Başka sürüm denedik olmuyordu.
Çok oyunculu olmuyor.
Evet.
Pojav Launcher Microsoft hesabı açmamızı istiyor. Denedim, olmadı. Error kod verdi.
Lan bir sürü kömür çıkıyor.
Demir de buldum. Demir de buldum.
Diye sesler de geliyor. Dur şimdi.
Sen köylü yeri mi buldun acaba diyeceğim de.
Hayır kendi kendine çıkıyor işte, bilmiyorum. Şimdi çubuğumuz lazım ama
Vallahi arkadaşlar çok şanslıyız. Kasalım.
lan çubuğumuz var.
Bu arada nasıl gidiyor arkadaşlar okul mu okul?
He anladım.
Keremcan'ın okulu çok kötü gidiyor. Şaka yaptım.
Bizim bir tane daha yapmamız lazım. Heh. Çıkıp tekrar.
Hemen geliştik.
Lan mum niye yok? Yapabilirim ama mum yok.
Çubuğun var mı? İşte böyle sulayacaksın.
Lan nasıl yapıyorum? Şöyle miydi?
Abi ben hemen madende kastım ama.
Heh. Ya o zaman niye mum gözükmüyor, bu ne ya?
Ben buraya bak, tam şurası ev. Ben buraya evimi kurarım. Buraya işaret at. Cadı var senin oralarda herhalde. Öyle iyice gülüyor bir tane kadın. Buralarda ağaç uyu tamam. Biz buraları ağaçlandırırız.
Ben birazdan zaten dışarı çıkacağım. Kömür buldum. Çok fazla hala bitmedi.
Ben çıktım, biraz etrafı ağaçlandırayım.
Ha şu anda ev mi yapıyorum yoksa?
Ev yapıyorum. Şu an buraları şey yapıyorum, dengeliyorum.
Ben evi yaptıktan sonra tarla yapacağım. <coughs> Ama güçlendikten sonra tarla.
Şurada kurumuş bir göl var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ay ay.
Hem kömürler bitti. Lan.
Etrafı biraz daha çevirelim.
Şimdi şunu kırmam lazım. Ha nereye düştü? Yok oldu. Yapalım şöyle. Bu kısmını da kıralım. Tamam. Çıktım. Şimdi
Tamam. Uzun zaman konuşmadım, bir şey düşünüyordum. O yüzden sıkılabilirsiniz, gidebilirsiniz.
Nerede? Heh, taş kazma.
Şimdi ben ağaçta etrafta bir hayvan falan avlayacağım.
İlk şunu şöyle yapalım ama
Varsa tabii. Çok bu çevreden çıkmak istemiyorum.
dur, hayvan lazım.
Hatta biz odunları odunları diyorum.
Ama nereden ya?
Demirleri pişirirken arkada şey yapalım.
Ha? Domuz buldum. Dur bekle.
O domuzu öldürme.
Kılıcı. Niye?
Çünkü onları evcilleştir sonra büyüt sonra. Ha, öldür gitsin ya. Boşver.
Bana ne? Zaten evcilleştiremem. Ben bilmiyorum.
Evcilleştirme diyeceğim de işte.
Ben kayboldum.
Büyüt yani. Şimdi şunları pişirelim.
Bak ya tek o var ya.
Tamam. Bir şey demiyorum ama. Allah Allah. Neyse gidelim.
Öldürüyorum.
Öldür. Ne olacak? Havucun yok zaten. Havucun olsa olacaktı. Abi hiçbir şey yok ya. Dümdüz gidiyoruz.
Lan neyle yapıyorduk ya?
Olmuyor abi ya. Küçücük bir göl var. Buralar güzel ama ben oradan gitmek istemiyorum.
Lan ne oluyor?
Orada lavlı yer bulduk. Açız, ölüyoruz.
Lan.
Uy, atlar buldum ama at eti yok. Olmaz.
Heh. Ben şimdi fırın yapmam lazım.
Uy.
Zaten o kadar taşım varmış.
Eğerim olsaydı keşke. Neyse burası aklımda kalsın.
Hemen çıktı. Tamam.
Çok koşmamalıyım. Allah öldük.
Fırın.
Şimdi koşalım ileriye doğru. Evet. Herobrine merhaba.
Ne alaka olay? Tamam şu.
Buralar bizim yer mi lan?
O ne ya? Siyah bir şey var.
Evet, ağaçlar hemen
At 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 at. At. At.
biraz daha ileri alalım.
Patates buldum.
Ben de bulmuş. Sen bayağı ileri gitmişsin, benden uzaksın ve ben demir yaptım. Hihihi ya.
Ya.
Yo, ne oldu?
Neyse ben birazdan maden kazacağım.
Yemeğim olsa güzel olacak. Tüh. Abi yemek yok ya. Buradan gideyim.
Bende var.
Daha da az vardır sende de. İşte Keremcan'da cadı gülüyor bir tane.
Oh, oh, dur dur dur.
Ah be, kaktüsler çok severim.
Dur dur.
Minecraft'ta en sevdiğim bloklardan birisi kaktüs.
Dur dur.
Efendim.
He tamam. Karanlıkta bile oluyor.
Uzun zamandır kaktüs görmedim ya. Minecraft'ta. Çünkü çok oynamadım.
Maden mi çıkıyor? Evet çıkıyor. Çıkıyor, hazır mısın? Çıkıyor. Lan yine mi kömür?
Keremcan sinirlenme.
O da bana gülüyor.
Hi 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 ha. Abi açlıktan öleceğim.
<clears throat> Ben de var. Ben şu anda çok dolu.
Beyler ne yapacağız ya? Bu arada her 10 dakikada videoyu bitireceğim.
Ben de.
Akşam da oluyor, koyun da yok.
Ben kasman kırıldı.
Sıkıntı ya.
Bende hiç sıkıntı yok.
O zaman ne yapalım?
Bende hiç sıkıntı yok.
Yatağın var mı?
Lan? Lan Fuat şöyle bir şey var.
Ne oldu?
Ben tahta kazmayla kırınca kömür geliyordu.
Osuruk. Bakalım ne yapalım? Düşünüyorum.
Bende var.
Akşam olmaya başladı ya.
Ben madende duruyorum. Yani hiçbir şey yok.
Abi yemek
İstersen madenime gel.
yok. Yemek sıkıntım olmasa ben de madene ineceğim ama
Zaten gece oluyor. Zombiler geliyor. Gelmen lazım.
gelmeyeceğim senin yanına.
Niye? Niye?
Sahne.
Gülme ya.
<laughs> Kıralım bakalım. Yok bir şey. Neyse ben videoyu şimdi bitiriyorum.
Allah Allah. Bende hala var diyor. Ben
Bitirelim ya, daha 11 dakika oldu. Sonra tekrar çekeriz Keremcan, ne olacak? Tamam.
tekrar çekip
Neyse hadi videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
ya ben daha.
Bye. Bye.